Daha röportajınız var mı?
Şu bastıracağız ya, duruş yapalım.
Biz bu şirketi özelleştirdik. %51 hissesi Diyadin Jeotermal'i özelleştirdik biz. Özelleştirdikten sonra 2014 yılında bir Ar-Ge çalışması için 20 dönüm bir sera kurduk biz burada. Biz burada bu 20 dönüm serayla biz şunu göstermek istedik herkese, bütün kurumlara, bütün halka, bütün Türkiye'ye. Evet, istenildiği zaman eksi 35'te de olsa tarımın yapılabileceği, buradaki Diyadin'deki boşa akıp giden jeotermal suların değerlendirebileceğini biz göstermek istedik. Onun üzerine Allah'a şükür şu anda artık ürünlerimiz pazara çıktı. Bundan sonraki bizim ikinci adımımız Tarım Bakanlığı'yla ortaklaşa burada organize serayı biz kurduk. Organize serada da şu an 1290 dönümlük bir alan üzerinde en az 1000 dönüm bir seramız olacak. Tabii bu da yaklaşık olarak 1000-1200 tane insanın işle istihdam olacağını gösteriyor.
Dünyanın en kaliteli ürünü burada yetişiyor. Buna şöyle bir örnek gösterebilirim. Normal sera domatesi Brix'i maksimum 2 oluyor. 2.2 olur. Ama bizim domateslerin Brix'i şu an 5'tir. Bu da neyi gösteriyor? Buranın tamamıyla ekolojinin temizliğini, buradaki havanın, iklimin temizliği ve tamamıyla organik hijyen bir ortamda yetişmesi manasına geliyor. İlk olarak biz Diyadin halkına verdik. Çünkü çok büyük beklentiler vardı. Çok da büyük emekler oldu, destekleri oldu. İlk olarak biz Diyadin'e verdik. Daha sonra etraf illere, İnşallah ondan sonra Azerbaycan ve Rusya'ya vereceğiz biz. Amacımız bütün sebzelerdir. Yani bütün sebzeler yetiştirmek.
Kış boyunca bütün
Yılın 12 ayı her türlü sebzeyi bulabileceğimiz bir ortam yaratıyoruz biz.
dışarıda zaman zaman hava eksi 35 dereceyi buluyor. Şu anda siz terliyorsunuz. Böyle hamam gibi burası. Kaç derece?
Şimdi tabii bu bizi mutlu ediyor. Şu an dışarısı eksi 40'a göre burası dizayn edilmiş. Hepsi tamamıyla otomasyon sistemiyle. Ona göre kendi tanzimliyor yani seranın otomasyon sistemi. Şu an bitkinin ihtiyaç duyduğu kadar sıcaklık alıyor yani.
Eğer siz bir jeotermal enerji kaynağına sahipseniz altın madeniyle eşit sayılıyor ve ondan çok yüksek derecede ekonomik girdi sağlayabiliyorsunuz. Tarım Bakanlığı'ndan onaylandı ve buraya 1000 dönümlük bir 1000 dönüm kapalı alanı olan bir sera kurulacak gelecek yıl inşallah. Bu ne anlam ifade ediyor? Bu 1000 dönümden aşağı yukarı 70 bin ton. O da 1 dolardan sayarsak 70 milyon dolarlık bir ihracat yapılıyor. Eğer biz bunu bu bölgede yaygınlaştırdığımız zaman, yani Doğa Beyazıt öteki ilçelerde, hatta aşağı tarafa indiğimiz zaman Çaldıran'a, bu 10 tane kurduğumuz zaman 700 milyon dolar yapıyor. Ki diyelim bu bir Kayseri'nin ihracatına eşit. Yani 700 milyon dolar.
Hangi çeşit domates yetiştiriliyor efendim burada?
Burada hem doğrudan sofralık olarak, yani konserve değil, sofralık tabir edilen domates yetiştiriliyor. Doğrudan ihraç. Çünkü bunların raf ömürleri de yüksek. Yani 15 gün çok rahatlıkla bir rafta kalabilir. Zaten lojistik maliyetleri de düştüğü için rahatlıkla siz bunu Azerbaycan'a, çevre ülkelerine, İran'a ve özellikle de Rusya'ya çok rahatlıkla ihraç edebilirsiniz. Lezzeti ve kalitesi de çok yüksek. Çünkü jeotermalde şöyle bir özellik var. Karbondioksit de veriyorsunuz. Doğal karbondioksit. Bu da tabii normal diyelim Antalya'dan %40 daha fazla bir verim almanıza vesile oluyor. Hem verimi artırıyor hem de lezzetli oluyor. Çünkü havası da çok temiz buranın. Çok organik bir havası var. Yani Allah buraya çok önemli bir nimetleri bahşetmiş. Fakat bunu değerlendirirsek ancak gelir elde edebiliriz.
Böyle bir yatırım örnektir. İnşallah devamı da gelecektir. Tüm bölgede yatırım yapmak isteyip ama büyük şehirlerimizde yaşayan Ağrılı vatandaşları bu anlamda bu şekilde cesaretli olmaya çağırıyorum.